William Arthur Philip Louis, İngiliz halkına ilk defa sadece 21 saatlikken merhaba dedi.
The new baby 21 hours old, and I think they're coming over. I don't know, I think she's, yes, she's taking the baby.
Babası Prens Charles'ın ardından tahtın doğrudan ikinci varisi olan William 1982'de doğdu.
And will she bring him over here, I wonder?
Annesi Diana oğluna bir gün kral olacağını ve bunun büyük bir sorumluluk gerektirdiğini durmadan söyledi.
His mother was very straight with him about that, told him that he had been born to fulfill a particular duty, that it would be a heavy burden, but that it was also an opportunity to use his enormous influence for the good of those less fortunate than himself.
Bu konuda annesi hep çok açık davrandı. Ona hep çok önemli bir görev için doğduğunu ve bu sorumluluğu omuzlanmanın ne kadar zor olduğunu anlattı. Ama aynı zamanda da elindeki sınırsız gücü kendinden daha şanssızlara yardım için kullanmasını da öğütledi. William 1995'te ülkenin en seçkin tabakasının eğitim gördüğü Eton'a başladı. Fakat eğitimi sırasında hayat kendisini ağır bir şekilde sınadı. William annesini kaybettiğinde sadece 15 yaşındaydı. Genç prens annesinin yasını hep kalbinde yaşadı.
William's quite a private person.
William içine dönük bir karaktere sahip.
Obviously, he's been profoundly affected by his mother's death.
Annesinin ölümü ise onu derinden etkiledi. O annesini düşünmeden bir gün bile geçirmediğini söyler.
He has said that he thinks of her every single day.
Lisenin ardından eğitimine bir yıl ara veren genç prens 2001'de St. Andrew Üniversitesi'ne başladı. Üniversitede coğrafya fakültesine kaydoldu. Genç prens Kate Middleton'la da ilk defa üniversitede karşılaştı. Yıldırım aşkı yaşayan çift beraber yaşamaya karar verdi. Hope Street yani Umut Sokağı'nda şirin bir eve taşındı. Şatafattan uzak bir yaşam süren prens hayatından memnundu. 1982 doğumlu Kate asil bir aileden değildi. Fakat orta gelirli ailesi kurdukları şirket sayesinde zengin olacak ve sınıf atlayacaktı. Mutlu ve sakin bir hayat süren çiftin üzerine basının çok fazla gitmesi 2007'de kısa süreli bir ayrılığa neden oldu. Acımasız yorumlara hedef olan Kate, magazin basınında Waity Katie yani bekleyen Kate olarak adlandırıldı. Müstakbel prenses hayallerinin prensini beklemekten başka bir şey yapmamakla suçlandı. Fakat sabreden prenses sonunda muradına erdi. Birlikteliklerinin 10. yılında çift evlenme kararı aldı.